Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hani dün demiştik ki yarın bir videolar çekeceğiz demiştik. Ve ben de düşündüm, taşındım. Kartlarımdan şarkı yapmaya karar verdim. Ve başla. Napoli Kim Min-jae, Joshua King, Neymar, Ricardo Quaresma, Lewandowski, Karim Benzema, Harry Kane, Valencia, Luka Modric, Agüero, İsmail, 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 Camavinga, Camavinga, Milinkovic Savic, Martinez, Leo Duarte, Grealish, Hakan Çalhanoğlu, Guandonus, Bellingham, Lionel Messi, Lionel Messi, Harry Kane, Zico, Reus, Kante, Moreno, Valverde, Morata, Alaba, Cristiano Ronaldo, Johnny, Eden Hazard, Cenk Tosun, Marc Bartra, Amanx, Macalister, Maradona, Zidane, Alisson, Benzema, Neymar, Cristiano Ronaldo, Elmas, Ronaldo, Ronaldo, Antony, Antony, Amax, Dušan Vlahovic, Zico, Enzo Fernandez, Osimhen, Rece James. Böyle. Arkadaşlar aslında benim bir sürü kartım var. Hepsini yapacaktım da bakın bazıları böyle ters olduğu için o yüzden tamamını yapamadık. Tamamını yapamadık. Üzgünüz.
Kim Min-jae, Milinkovic Savic ve Lionel Messi. Biliyor musunuz bu üçlüyü? Ha. Bir de Cengiz Ünder var. Bir de bizde Ricardo Quaresma. De ben Fenerbahçeliyim. Bir de Inter Miami. Durun durun.